Allah'ın selamı üzerinize olsun. Arkadaşlar, artık ben kocaman bir adam olmuşum ve boy abdestini öğrenmem gerekiyormuş. Ben de babamın anlattıklarını dikkatle dinledim ve boy abdestinin nasıl alındığını öğrendim. Şimdi ilk denemesini yapacağım ve hem öğrendiklerimi size anlatacağım hem de kendim uygulayacağım. Hazır mısınız? Boy abdestinin diğer adı da gusül abdestiymiş. Ve bu abdesti alan bir kişi normal abdestle ne yapabiliyorsa bununla da yapabiliyormuş. Hangi durumlarda boy abdesti almamız gerektiğini zaten aileniz ve öğretmeniniz size anlatır. Ama bakın ben şunu öğrendim. Cuma günleri ve bayram günleri boy abdesti almak çok sevapmış. En iyisi ben başlayayım artık. Önce niyet ediyorum. Niyet ettim Allah rızası için boy abdesti almaya. Şimdi de ağzıma üç kez dolu dolu su veriyorum. Sonra burnuma yine üç kez su veriyorum. Ve sol elimle temizliyorum. Bundan sonra istersem namaz abdesti alabiliyormuşum. Bu da sünnetmiş. Ama istersem de boy abdestinin üçüncü şartı olan tüm vücudumu yıkamaya geçebiliyormuşum. Önce başından başlamak daha sevapmış. Aa, çok sıcakmış ya. Neyse, parmaklarımı saçlarımın arasına iyice sürmem lazım ki saçlarımın dibine su ulaşsın. Evet, işte böyle. Kulaklarımı da temizleyeyim. Şimdi de önce sağ omuzumdan aşağıya, sonra da sol omuzumdan aşağıya suyu tutarak vücudumu yıkıyorum. Bakın, işte bu şekilde. En sonunda yapmam gereken bir şey daha varmış. O da banyodan çıkmadan önce ayaklarımı yıkamak.
Yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi boy abdesti almak çok kolay. Özetlemem gerekirse önce niyet edip ağzımıza ve burnumuza su alıyoruz. Sonra da tüm vücudumuzu yıkıyoruz. Siz de bundan sonra her banyo yapışınızda boy abdesti almayı unutmayın. Tamam mı?